Şimdi şu alabalık yağımızı da bir hemen yapalım fırsat yakalamışken.
Balığımız burada, değil mi?
Bakınız böyle yaklaşık 2 litrelik cam kavanoz istiyorum. 2 litrelik cam kavanoz istiyorum. Bunun içinde böyle bir alabalık istiyorum. Bu alabalığın eğer dağlarda olan hakiki dağ alabalığı vardır, onu bulabilirseniz daha iyi. Ama onu bulamazsanız da bu çiftliklerde yetişen alabalık da olabilir. Eğer kesinlikle kılçığı alınmamış olacak.
Kılçığı alınmış mı bunun? Alınmış. Alınmamış.
Alınmamış olacak yağ elde ederken. Bir de bu alabalığı önümüzdeki günlerde yapacağız. Eklemlere sarması var. Sarıldığı zaman muhakkak kılçığını çıkarıp saracağız. Ama biz burada şimdi yağını elde edeceğiz. Yağını elde etmeyi öğreteceğiz. Bu yağını elde ederken kılçığını ve baş kısmını falan almıyoruz. Sadece içini temizliyoruz. İçini temizledikten sonra, bakın içini temizledikten sonra yıkadık, temizledik.
Yıkıyoruz, içini temizliyoruz.
Bu şekilde, evet, evet.
Kılçığı alınmamış. Ha, tamam.
Bir balığın taze olup olmadığını nasıl anlarsınız?
Gözlerine bakarım ben.
Peki gözleri ne olacak?
Canlı olacak.
Benim de gözlerime bakıyorsun, ne oluyor?
<laughs> Canlı, canlı, canlı olacak değil mi gözleri?
<laughs> Şimdi gözleri parlak olacak.
Sonra evet.
İki, ne olacak? Derisi parlak olacak.
Parlak olacak.
Üç, balığı tuttuğunuzda diri diri olacak, kıvrılmayacak.
Nasıl yani?
Şimdi onu söyleyeceğim.
Nereden tutacağız? Başından mı kuyruğundan mı?
Bir dakika Serap Hanım. Eldiveni giyiyorum. Şimdi bakınız şöyle tuttuğumuzda bizim bu balığımız çok taze bir balık değil. Neden? Dünden kaldı bizim balığımız. Dün buzdolabında beklettik. Bakın böyle dimdik diri diri durması lazım. Derisinin böyle pırıl pırıl olması lazım. Şimdi çok güzel gösteriyor. Bakın çok pırıl pırıl. Ama şu tarafını göstereyim. Bakın burası biraz kuru kuru. Balığı şöyle tuttuğunuzda dipdiri durması lazım. Böyle kıvrılıyorsa bu balık taze bir balık değil.
Omurga gitmiş yani.
Taze bir balık değil. Hele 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 böyle, böyle derisi merisi soyuluyorsa katiyen taze balık değil. Çok dikkat edeceksiniz. Böyle derisi pırıl pırıl olacak. Parlayacak. Göz bebekleri parlayacak. Bu solungaç dediğimiz burası kırmızı olacak ama solungaçlarına fazla güvenmeyin. Oraya başka türlü sıkıntılar yapabiliyorlar. Sizin dikkat edeceğiniz derisinin parlaklığı, gözlerinin parlaklığı balığın tazeliğinde çok önemli. Tam balık mevsimi başladı. Bizim memleketimiz balık cenneti.
Lütfen ve lütfen çocuklarınıza ve kendinize balık yedirmeye alıştırınız.
Palamut mevsimi. Evet.
Balık yemeye alıştırınız.
Çok güzel palamutlar çıktı.
İstavrit de var, palamut da var.
İstavrit de var. Evet.
Ucuz da çok şükür bu sene bol gibi görünüyor.
Tam mevsimi.
İnşallah muhakkak muhakkak balık yiyiniz. Bilhassa önümüzdeki günlerde çocukların boy uzatmasıyla ilgili konuşacağız. Orada çocuklarınızın boyları güzel büyümesini istiyorsanız, hanımlar kemiklerinizin erimemesini istiyorsanız muhakkak muhakkak balık yemeye alışınız. Balık yemeye alışınız, balık yemeye alışınız. Balıkta çok büyük nimet var, çok büyük hikmet var. Evet, bir tane alabalığı aldık, güzelce yıkadık, temizledik, getirdik. Bizim 2 litrelik kavanozumuzun içine koyduk. Bunun içine 1 kilo saf yani sızma zeytinyağı koyuyoruz. Sızma zeytinyağı koyuyoruz. Evet, bunu da koyduk.
1 kilo. Peki alabalık yağını nerede kullanacağız?
Alabalık yağını diz kireçlenmelerinde, eklem kireçlenmelerinde, eklem ağrılarında mükemmel bir nimettir alabalık yağı.
Diz kireçlenmelerinde.
Alabalığın Anadolu'da hatırlarsınız, hep söylerler hani kırıkçılar, çıkıkçılara gidildiğinde ya da ninelerimize gidildiğinde ne derler?
Aha, alabalık sardı derler.
Sen oraya bir alabalık sar derler. Alabalığı epey sararlar, bir gün falan durur. Ondan sonra orada çok büyük rahatlama olduğunu kendiniz de söylersiniz.
Ama çok yapmamak mı gerekiyor? Öyle bir şey hatırlıyorum ben.
Evet, şimdi bunu yaptık. 1 kilo saf sızma zeytinyağı, bir tane içi temizlenmiş, kılçığı alınmamış.
Alınmamış.
İçi temizlenmiş, kılçığı alınmamış alabalığımızı da koyduk.
Demek hikmet kılçığında.
Bunun içine ne koyuyoruz? Şimdi çok güzel veriyor. Bir yemek kaşığı sirke. Elma sirkesi de olabilir, üzüm sirkesi de olabilir. Bunu da koyuyoruz. Evet. Bunun içine yine bir çorba kaşığı limon suyu koyuyoruz.
Limon suyu. O biraz fazla gibi azıcık.
Tamam. Bunları hepsini şöyle bir cam kavanozda karıştırıyoruz.
Ağzını kapatıyor muyuz?
Yap bakalım ne yapıyorsun? İşte bunu kapatmıyoruz.
Kapatıyor muyuz? Ha, kapatmıyoruz.
Kapatmıyoruz.
Ha, hayır, kapatmıyoruz.
Sakın kapatmıyoruz. Neden kapatmıyoruz? Çünkü burada bir fermantasyon oluşacak. Burada bir havalar çıkacak.